Restoran kuryesi Enes'le beraberiz. Enes Bey merhaba.
Merhaba.
Videonuz bu kadar patlamışken sizi biraz tanıyalım dedik. Öncelikle motor size mi ait?
Evet, kendi motorumla çalışıyorum.
Güzel. Günlük paket sayınız ve çalışma saatiniz nedir?
Günlük paket sayım 40-45 arasında geziyor.
Ortalama.
Ortalama 40 paket diyebiliriz.
Çok güzel.
12 saat çalışıyorum.
Peki paket başı kazancınız?
Paket başı kazancım 60 lira.
Çok güzel. Aylık gelir ve giderleriniz nedir?
Aylık 85-90 bin lira arası bir fatura kesiyorum.
Çok güzel.
Muhasebe, motor bakımı, yemek, vergi gibi ücretleri düştüğüm zaman 2500-3000 lira gibi para kalıyor.
Çok güzel. Peki yaptığınız işi önerir misiniz başka arkadaşlarımıza?
Yani motorla iç içe olan arkadaşların yapmasını tavsiye ederim. İşimiz biraz sakat, sürekli trafikteyiz. Dikkat etmemiz gerekiyor doğal olarak.
Ben yanlış anlamadıysam herhalde cebime 3, 2500-3000 lira para kalıyor dediniz. Kurtarıyor mu?
Çok şükür.